Kay, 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 kay. Nisa dikkat, düşersin. Gel buraya Nisa. Nisa. Hadi bir daha kayacağız. Tamam, bir daha kayacağız. Bir, iki, üç. Bravo. Ezo sen de gel. Sen de gel. Üçe kadar. Üç dediğim zaman gel. Bir. Ay ben üçe kadar sayıyorum. Bir. Gel buradan, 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 buradan.
Ege sen oradan yakala onları. Bak orada aşağı düşerler.
Aşağı dikkat et şey.
O boşluk var ya.
Ege dikkat et oradan.
Hah, aferin sana orada.
Sen yine koy, dikkat et. Bu şeyler de tehlikeli.
Bravo Ezo'ya.
Oradan düşer.
Evet, sıradaki. Hop, bravo. Ayberk'e de bravo. Hadi Nisa'da.
Çarpmadan müsaade edin.
Ha, Ata da gelmiş bak. <laughs> Evet, Nisa da geldi. Evet, 1, 2, 3.
Bir, iki. Bak hayır, hayır. Ezo'yu al. Ezo'yu al. Ezo'cum bak buradan çek.
O sarının adı neydi ya şunun? Ha?
Gel, bilmiyorum gel. Bir, iki.
Nasıl bilmiyorsun kızım? Şu var ya şu, bak daha yeni geldi.
Sana ismini bilmiyorum çocuğun, tanımıyorum. Bir, iki, üç. Bravo. Sen de gel. Hadi üçe kadar sayıyorum.
Gel sen de kayabilirsin, gel gel. Gel. Dedesiyle geliyordu sürekli bu sefer de. <laughs> Dedesiyle sürekli geziyorlar. Bir de birbirine benziyorlar sarı. <laughs> Ay ne tatlısın sen ya. Hadi sırayla kayın hadi. Sıra Ezo'da, evet Ezo 1 2 3.
Hadi. Bir. Abi iki dakika.
Tamam tamam. Hı hı. Tamam.
Üç. Kay Ezo.
Adın ne senin?
Bekliyorlar ama. Lütfen. Seni bekliyorlar.
Efendim? Bebek mi adın?
Bir. Seni bekliyorlar. Seni bekliyorlar.
Şuna bak, çok tatlı ya sarı. <laughs>